Vallahi çok mutluyuz. Göletimiz dolduğundan dolayı yeniden çiftçilik yapmaya başlayacağız.
Biz de ekim yapacağız seneye. Herkes ekim yapacak çünkü yeniden suya kavuştuk.
Tarımsal alanda kullanılacak. Yani başka bu suyun bir amacı yok.
Yeşilvadi Göleti bölgedeki tarımın can suyuydu. Ancak zamanla gölet ihmal edilmişti ve içi balçık ve çamurla dolmuştu.
Ben 5 sene muhtarlığımda her sene uğraştım ama olmadı. Olmaz dediler. Aslı astarını geçer dediler.
Büyükşehir Belediyesi bu duruma el attı. Çamur ve balçığı temizledi. Tekrar gölet suyla doldu ve gölet suyu artık toprakla buluşmaya hazır.
Eskiden çamur doluydu. İşte Allah sebep olanlardan razı olsun diyeyim. Yani şimdi su doldu. Balık var, kaplumbağa var.
Çok. Vallahi köylü o kadar memnun ki herkeste bir neşe. Senelerce olmayanın bir anda olması herkesi duygulandırıyor.
Ne kadarlık bir alanı sulayacak bu gölet?
Köyün tamamı öyle diyeyim yani. Aşağı yukarı yine 500 metre dönüm yer sular.
Tarıma işte en geç Mart 15'inden sonra başlanır. Herkes evinin önüne ekecek, dikecek. Bentin olduğu gibi kanallarımız da tertemiz yapıldığı takdirde zannediyorum ki bu köy uçar gider.
Siz ne yetiştireceksiniz?
Ben en çok istediğim mısır, bir de domates.
16 milyon için çalışıyoruz.